O selavat getirir hep. Sana göre insanların en sevimlisi kimdir? Namazlarını bilerek kasten bırakanlar benim için en sevgililerdir. Bilirler. Allah hesaba çekecek, ona göre cehennem azabı verecek ama umurlarında değildir. Aldatırım onları. Namazı kasten terk ederler. Boş ver ileride kılarız derler. İşte onlar benim için en sevimli olanlardır. Onların işine hemen koşarım. Onların işini hallederim ve der ki ya siz namaz kılıyorsunuz, sizin işiniz daha zor. Bir sürü imtihanlara bak ben namaz kılmıyorum ama bende bir şey yok der. Ben sıkıntı görmüyorum der. Şeytan onun önündeki engelleri hep böyle açar. Onun dünyası cennet haline gelir. Sana göre insanların en şakisi, en kötüsü kimdir? Ah dedi, cömert olanlar var ya, o cömertler benim için en şaki, en eşkıya olanlardır dedi. Seni işinden ne alıkoyar? Keşke bunu sormasaydın dedi. Sohbet meclisleri beni işimden alıkoyar. Ayarladığım, kandıracak olduğum insanları, o alimler vardır ki o alimler toplamışlardır önlerinde. Ona Allah'ı anlatır, Resulullah'ı anlatır, aşkı, muhabbeti anlatır, sevgiyi anlatır, dini anlatır. Onu dinleyip o aşk ve muhabbet içerisinde kaynarlarken beni işimden alıkoyar. Halbuki o olmasaydı ben kandıracaktım onları.